Bostanlı köyünde bulunan bir işletmeye doğalgaz hattı çekilmesi için çalışma yapılırken köylüler kendi evlerine de doğalgaz hattı çekilmesini istedi. Fakat bu taleplerine olumlu yanıt alamayan köylüler Gölyaka Düzce bağlantı yolunu trafiğe kapattı. Düzce İl Jandarma Komutanlığı'na bağlı ekipler köylülerle yaklaşık üç saatlik görüşmenin ardından yolun trafiğe açılmasını sağlarken Bostanlı Köyü halkı Düzce Valisi Selçuk Aslan ile görüşmek için randevu aldı. Köylülerden Sinan Çetin, doğalgaz bizim köyümüzden geçiyor. Biz bu hattan faydalanamıyoruz. Biz hakkımızı istiyoruz. Tarlaya giden doğalgaz bizim köyümüze niye verilmiyor? Tarlada insanlar yaşamıyor ama burada insanlar yaşıyor. Bu doğalgazdan kim faydalanacak? Biz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı değil miyiz? Hakkımızı arıyoruz. Yetkililer bu olaya müdahale oluncaya kadar biz eylemimize devam edeceğiz şeklinde konuştu.
Burada ne oluyor biliyor musun kardeşim? Burada imarı olmadığı için doğalgaz bizim köyümüzden geçiyor. Biz bu haktan faydalanamıyoruz. Biz hakkımızı istiyoruz. Ve tarlaya giden doğalgaz bizim köyümüzden neye geçmiyor? Tarlada ne var? İnsanlar mı yaşıyor tarlada? Ama burada insanlar yaşıyor. Bu doğalgazdan kim faydalanacak? İnsanlar faydalanacak. Biz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı değil miyiz? Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyız. Hakkımızı bu şekilde valimiz, milletvekillerimiz bu olaya el atasaya kadar biz eylemimize devam edeceğiz. Doğru mu arkadaşlar? Doğru. Bitti. Mevzumuz bundan ibaret.